Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Tomb Raider'dayız ve 10. bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler.
Ладно.
Ben birazcık acıktım.
Ладно, теперь бы найти выход.
Kendime bir şeyler aldım. Evet. Şimdi bir de çıkışı bulsak. Şunu şu tarafa alayım ya. Çok ters kalmış. Bu kadar basit işte çıkışta.
На севере лагеря есть депо. Я буду ждать тебя там.
Ha, depodayım dedi.
Уже бегу.
Orada bekleyecekmiş. Hop, haritamızı geliştirelim.
Черт, надо сматываться.
Lanet olsun, çabucak buradan uzaklaşmam lazım.
Так странно снова участвовать.
<clears throat> Anna'nın sesiydi sanırsam. Bir tekme gelecekmiş gibi oldu bir an. Evet. Yine IQ geliştirecek bir şeyler yapmamız lazım gibi geliyor bana. Ama adam öldürelim ya. Eğlenceli oluyor değil mi?
Нашивка солдат Троицы. Один рисунок.
Troy'un formasındaki olay. Tamam. Elektrik var suda. Tamam. Anlaşıldı hocam. Aa, dur dur dur.
Вот.
Böyle havada kalacak. Yalnız suya düştüm ben şu an. Ha, elektrik sorunu buymuş. Ben de diyorum niye yapışamadım onu. Başka bir şey unutmadık değil mi? Tamam. <clears throat> Oba. Aha da AK. Lan siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan? Yakarım alayınızı. Akıllı olun. AK ile Lara'nın karşısına çıkılır mı hiç? Öyle mi korunacaksın? Ha? Lan salak. Öldürün onu hemen. Sen ölüsün artık Lara. Of, sesi olmamış ama ya. Mermimiz bol.
Orada bir şey unuttum diye baktım hemen. Bu sepet bir yenilik. <clears throat> What the? Lan biz Counter Strike oynayamayan adamız lan. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Yakarım oğlum alayınızı. Ya. Önceden hesaplı bunların hepsi. Ne oluyor lan? Oha. Savaşın ortasına düştük birden. <clears throat> Ne yapacaksın onu? Ayna olarak mı kullanacaksın? İçine bir şey mi atacaksın? Ne? M mouse ne abicim? Ortadaki middle. Oha lan, nasıl yaptın sen o bombayı? Harika bir şeymiş ya. Uhu! Bu çok değişik bir olaymış ya. Evet, taşlardan bunu yapıyormuş demek ki kız. Al, yay için çok lazım bunlar. Bu düzdü yani tabi. Böyle de bir öldürelim değil mi? Animasyonumuz olsun. Sonra göstermedik olmasın. Domuz sesler geliyor yalnız sağdan soldan. Seni lootladık mı? Burası. Niye açamıyoruz? Lockpick.
Yok, kalmamış.
По мере продвижения.
Asker notu. Unuttuğumuz bir şey yok değil mi? Yok, aşağı gidelim. Ha! Asker nerede? Evet, yine harita gelişti. Harita da amma gelişti yalnız. Bayağı büyükmüş buralar. Jacob! Sen burada mısın? O sen misin?
Лара, осторожно.
Lar, dikkatli ol.
Они повсюду.
Onlar her yerdeler.
Попадешь в беду. Вон он! Мочи его! А, черт!
Oba.
Черт!
Lanet olsun dedik. Ve aksiyona gel. Şurada bir save'imizi yaparız herhalde. Bir tane daha mı ağaç vardı? Gerçi bu. Ateş varmış burada mı? Pistol o kadar geliştirdiğimize göre pistolle ilerleyelim. Ve hayvan sesleri geliyor. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Kocaman bir hayvan. Oo, lambaları sık dedi. Kim koruyacak lan sen? F miydi? Bandaj hangisiydi? Hop. Şunlar kapayın. Hep de koşuyor bunlar. Maşallah, ne koşuyorsunuz hacı siz ya. Seni nasıl vuramadım oradan? Hadi çıkar o kafanı. Yukarıda da biri var. Ya. Ölün lan. Ölün. Sıkıldım lan sizden. Hızlıca ilerleyelim. Çık. <laughs> Aşağı atladı lan salak. Ulan bir de paralı asker olacaksınız ya. Sizin gibi askere ben.
Ateş mi ediyordun sen? Ben hiç fark etmemişim ya. Evet bunlar... Hop. Bunlar çok kolay olacak bize. Kolay yemsiniz siz. Şunlar bir de parçalansa harika olurdu. Nasıl ölmezsin lan sen? Hop. Abi bandaj olayını unuttum ben. Bandaj olayı yok herhalde burada. Oo, büyük patron geldi.
Она одна.
<clears throat> O tek başına.
Вперед! Не тормозить!
Haydi hızlı gidin ve durmayın. Siz kimsiniz oğlum? Siz kendiniz bir şey zannettiniz herhalde. Hı? Siz kendiniz bir şey zannettiniz herhalde. Ha? Korumanız var diye. Ne zannettiniz lan siz kendinizi? Pislikler. Ulan askerden farkınız ne sizin? Almam gereken çok fazla olay var. Bunların peşinden koşalım. Ha bunlar patlatabilirdik. Şunlar. Mermi de alalım. Çok harcadık. Adamlar lootlayalım şimdi. Patlayıcı malzemeyi de kaptık. Şimdi şurada ipi bağlamamız gereken bir nokta var. Şununla şunu bağlasak ne işe yarayacak anlamadım şu anda. Allah Allah, yukarı çıkmanın bir yolu illaki vardır.
Yeter be. Gözüm aldı ışığınız zaten. Şöyle patlasın her yer. Yol açılır mı? Adam düşmedi mi aşağı? Ha, merdiven varmış burada diyecektim. İşe yaramayan bir merdivenmiş sadece. Buradan çıkamıyoruz. O tarafa da gidelim. Herhalde bu tarafa gideceğiz. Yalnız oyun bize o tarafı gösteriyor ama. Dönüp dolaşıp oraya varıyor olabilir miyiz? Ağaçlar al.
Что здесь случилось?
Oo, ne oldu burada? Cidden kim geldi bizden önce?
Мы прорываемся все дальше. И я с облегчением чувствую, что именно эту работу мне суждено было выполнить.
Ya git. Her geçen gün daha ileri gidiyoruz ve artık hissediyorum ki ben bu işi yapmak için doğmuşum diye ekledi.
Яков? Депо уже близко. Ты там?
Yakup depoya çok az kaldı. Sen orada mısın? Ve Yakup'tan ses yok. Jacob.
Знаки отличия боевого ордена.
Evet, iyi askerler için verilen ödül. <clears throat> Aa, Jacob değil mi o? Ne oluyor lan? Bir boss falan var burada yoksa? Tia Mia falan diyor. Allah, onu nasıl kaçırdım ben? Dur.
Еще плакат.
Evet.
Враг за все ответит.
Düşman her şey için ödeyecek, karşılığını verecek, ödeyecek diyor.
Жутковато.
Buralarda hiçbir olay yok. Aha da hop. O kim lan? Oo, ha Jacob'mış bu. Konstantin zannettim. Bunu bekliyormuş ya, artistlik yapacak ya.
Что ж ты так долго?
Я думала, ты там остался.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Да ни за что. Спасибо, что вызволила.
Ben orada kaldım zannettim. Kalır mıyım hiç?
Пойдем!
Kaçalım. Dikkatli ol. Hop. Abi bize ha V'ymiş heal olayı.
Hiç şeyini kullanmayınca unutmuşum. Of. Missile'la gönderiyorlar. Ne yapacağız? Su falan hiçbir şey de mi yok? Hadi canım. Onların kaçmasına izin vermeyin. Atlayacağız. Bu soğuktu. Sen ciddi olamazsın. Lan takılma artık. Hayır. Nereye gideceğim ki ben? Ha, kendisi yönlendiriyor kısmen. Okey. Oyun yönlendiriyorsa sorun yok. Biz bulmaya kalkışsak bulamayız yani kesin. Jacob ne yaptı acaba? Peşimizden geliyor mudur? Çıktık. Ya Lara'yı hiçbir şey öldürmüyor. Biri yürüyerek gelirse şimdi. Bu soğukta donacak bu ya. <clears throat> Jacob? Jacob inşallah çıkmıştır. Donduk. Aba bizi arıyor. Gördü mü? Görmüş. Ulan pislikler sizi. Koş Lara'cığım koş. Koş. Durmak yok Lara. Durmak yok. Durursak ölürüz. İşte böyle ölürüz. Bundan bahsediyordum. Yapıştım ben aslında. Ah. Ben de dedim sudan yüzüp ikinci yolla gidebiliyor muyuz? Ah. Lan sıkmayın, hayvan gibi sıkıyorlar ya. Bakamıyorum da bakmak da istiyorum aslında. Woohoo! Hay maşallah. Oo, önüne bak Azat, önüne bak, oyuna odaklan lan, yapış. Lara. Erken zıplıyorum, hep erken zıplıyorum. Hep erken zıplıyorum ya. Panik yapıyorum, erken zıplıyorum. Ha. Ha. Buzlar ne biçim parçalanıyor ya. Ha. Aksiyona gel arkadaş, aksiyona gel. Woohoo! Burada az önceki değildi, şu andaki daha güzeldi ama az önceki efekt de güzeldi be. O neydi böyle? Şimdi köyde uyanacağız. Ve bizi Jacob kurtarmış olacak.
Пап, все еще работаешь?
Yine babamızı. Hala mı çalışıyorsun baba? Baba?
Ne? İntihar mı etmiş? İntihar mı etmiş babası yani? İntihar gibi göstermişlerdir. Babası kesinlikle intihar etmez çünkü. Titriyor. <gasps>
Успокойся.
Kendine gel, sakin ol.
Вот, выпей. Полегчает.
Al iç şunu, iyi gelecektir. <clears throat> Neyim ya acaba? Nasıl bir karışım?
Ты мог бросить меня в реке.
Sen beni gölde bırakabilirdin.
А ты бы меня бросила?
Sen beni bırakır mıydın?
Мелькнула бы такая мысль.
Aklımdan geçmedi değil. <laughs>
Думаешь, у меня не мелькало?
Benim aklımdan geçmedi mi zannediyorsun?
И чего ради ты рискуешь тут столь многим?
Peki ne için bu kadar risk atıyorsun kendine?
Святой источник.
Святой источник işte hayat veren o şey için gidiyorsun.
Я знаю, что ты ищешь.
Neye baktığını biliyorum. Ölümsüzlük şurubum desek.
Вопрос только зачем?
Ne aradığını biliyorum ama o soru neden diyor.
В детстве у меня не было никого, кроме отца.
Küçükken <clears throat> babamdan başka hiç kimse yoktu.
Он тоже был археологом.
O da arkeologtu.
Последние годы жизни
Yaşamının son yıllarında
он просто бредил легендами о бессмертии.
işte ölümsüzlük hikayeler hakkında konuşup duruyordu sürekli.
Конечно, ему никто не верил.
Tabii ona kimse inanmıyordu.
И я в том числе.
<clears throat> Ben de o inanmayanların arasındaydım.
В нашу последнюю встречу
Bizim son görüşmemizde kavga etmiştik ve o
мы поссорились. Он покончил с собой.
intihar etmişti.
Я думала, что научусь жить с этим, но
Что-то произошло.
Ben de ondan sonra öyle yaşamayı öğrenirim düşünüyordum ama olmadı.
я увидела нечто, что я считала невозможным. Это все изменило.
Orada kaçırdım невозможно derken.
Я поняла, что отец был прав.
Babamın haklı olduğunu anladım.
Он умер один, потеряв все.
Tek başına öldü. Her şeyini kaybederek.
Но он умер не зря.
Ama boşuna ölmedi.
Так ты веришь, что источник существует?
Честно говоря, я не знаю.
Yani bu ölümsüzlük olayın olduğunu inanıyor musun yani? Aslında ben de tam olarak bilmiyorum.
Но если в этих мифах есть хоть капля правды, я должна знать.
Ama hikayede azıcık da olsa doğruluk kısmı varsa ben onu bilmem gerekiyor.
Его нужно изучить, понять.
Onu kesinlikle daha iyi araştırıp daha iyi şekilde kullanılabilir.
Он может изменить весь мир. Его нельзя ото всех прятать.
Dünyayı değiştirebilecek bir buluş olabilir. Bunu herkesten gizlememek lazım.
Такие перемены не всегда к лучшему.
Böyle değişik şeyler dünyaya pek iyi gelmiyor.
Ты бы хотела, чтобы Троица узнала секрет бессмертия?
Genelde iyi gelmiyor. Sen Trinity'nin bu ölümsüzlük olayını
Конечно, нет.
Тогда прошу тебя, не останавливайся.
öğrenmesini ister misin? Tabii ki de hayır. <clears throat> O zaman senden ricam asla durma.
Просто иди другой дорогой.
Gittiğin o yolda devam et.
Помоги мне и моему народу.
Bana ve benim halkıma yardım et.
Помоги нам прогнать Константина и Троицу.
Konstantin ve Trinity'yi buradan kovup göndermemize yardım et.
И что потом?
Sonra peki?
Potom subskatom.
А потом оставь нашу долину.
Sonra da bizi burada bırakıp
Знай, что сделала правое дело.
köyümüzü bırakıp git dedi.
Нет. Прости, я не могу.
Hayır, bunu yapamam.
Не можешь. Или не хочешь.
Yapamıyor musun yoksa istemiyor musun?
Я помогу вам победить Троицу, но от цели не отступлюсь.
Trinity'ye karşı savaş kazanmanıza yardım ederim ama kendi amaçlarımdan asla vazgeçmem.
Если я сейчас сдамся...
То как будто предашь его.
Şu anda bırakırsam
Не только его. Мне нужны ответы, Яков. Я должна понять.
babamın arkasından bıçaklamış gibi, onu satmış gibi olurum. Hayır, sadece mevzu o değil.
Уходишь.
Ben anlamam gereken sorular var. Kafanda bir ton soru var ve onların cevabını bilmem lazım.
Меня сейчас больше волнует деревня.
Gidiyor musun?
Она на той стороне горы.
Ben şu an köyüm daha çok kuş kullandırıyor.
В одном дне пути пешком. Но можно добраться быстрее через медную шахту.
O da dağın arkasında dedi.
Ты пока отдыхай.
Gizli bir yoldan gidecekmiş.
Я скоро вернусь.
Hızlıca gidip geleceğim dedi. Sen şimdilik dinlen dedi bize de. Dinlenir miyiz? Hiç yerimizde duruyor muyuz ki biz?
Яков, ты здесь?
Jacob burada mısın? Buradaymış.
Черт, где же он?
Telsizce konuştu sadece. Telsiz dilinde. Lanet olsun. Nerede ki o? Nerede ki Jacob, bu tarafta mı? Şöyle bir bakalım ne var burada. Document falan. Aldım herhalde bunlar. Data corruption. Hiç mi almamışım bunlar? Aa, laptopları kıracak mıydık? Hadi be. Bileydim kırardım. Bileydim böyle olacağını. Evet, yine eski ilk noktamızdan çıktık.
Я снова одна.
Bir tane skill var.
Яков ушел вперед.
Yine tek başımayım. Yakup ileri gitti.
В нем есть что-то такое, что ускользает от меня.
Onda öyle bir şey var ki ben hep kaçırıyorum.
Странное, но почему-то успокаивающее. Как будто я могу сказать ему что угодно, а он и бровью не поведет.
Çok değişik bir şey ama beni sakinleştiremiyor olay. Ama yani ben ona her şeyi söyleyebilirim.
Не будет осуждать.
Ama bana karşı hiçbir şekilde yargıyla yaklaşmaz.
Но в то же время трудно понять, что у него на уме. Я сердцем чую, что он хороший человек.
Sonrasını boş.
Он спас меня.
Kalbinle hissediyormuş onun iyi olduğunu.
Наверное, ему можно доверять.
Beni kurtardı, o yüzden ben ona güvenebilirim herhalde.
По крайней мере, пока. Только никак не могу избавиться от назойливого чувства, что он знает больше, чем говорит.
Ama içimde bir his var diyor. Aklımda bir düşünce var diyor. Sürekli beni rahatsız eden. Konuştuğundan daha fazla bildiğini kesinlikle hissediyorum diyor. Buralarda bayağı bir dolanacağız biz. Belli oluyor. Çünkü çok büyük bir alanı var. Ve senaryo bizi döndüre döndüre getirecek sağa sola buraları. Ah. Ne ara öldü lan bu adamlar? Bizim öldürdüğümüz değil, değil mi?
Он велел дождаться тебя, но эти сволочи нашли нас раньше.
О боже, что с тобой?
Ne quest'iymiş bu? Ne oldu sana?
Жить буду, но нужно где-нибудь укрыться на случай, если захватчики вернутся.
Yaşayacağım.
Там за мостом есть пещера.
Ama bir yere gizlenmem lazım.
Это волчье логово.
Köprü altında bir cave var.
Туда они не сунутся. Но мне сейчас волков не одолеть. Нам эта пещера нужна для сборов. Только надо вырезать волков.
Öldürdü mü onları ya?
Я даже что-нибудь придумаю для твоего пистолета. Ну как, поможешь?
Tabii ki de.
Хорошо. Спрячься пока, я скоро вернусь.
Спасибо. Яков
Burası mıymış? Tam arkamda.
говорил о тебе правду.
Hey. Tamam. Sadece iki tane misiniz? <gasps> Lan! Lanet şey. Sadece iki tane değilmiş. Tabii ki de. Lanet olası sizler. Skinleriniz ver var. Boş olmasın. O kadar korkuttunuz beni. İyi güzel. Biz de bahaneyle skin kapmış olduk. Hey, bu da bir yan görevdi. Ayak izlerine bak. Az önce açtığım şeyden alakalı galiba. <laughs> Nasıl bir yatıştır bu abicim? Karı koca yatıyormuş gibi. <laughs> Şunlar tipe gel. Ah neyse. Lan.
Ты зачистила пещеру?
В пещере безопасно.
Tabii ki de.
Отправляйся туда поскорее.
Oraya git, güvende olacaksın.
Спасибо. Вот, возьми. Яков велел тебя оберегать, но оберегать нужно было явно не тебя.
Al şunu. Yakup seni korumamı istedi ama anladığım kadarıyla Yakup yani seni biz değil de sen bizi koruyacaksın. Evet, görevler hep ya şu pick lock ne zaman açacağız biz? Merak ediyorum gerçekten de. Ne yok? Acaba o şişeyle yakabileceğimiz malzemeler var mıdır? Hey! Ulan ya şu ani gelmeyin arkadaş, ben de diyorum müzik niye yükseldi? Of. Hay sizi pislikler sizi. İlla ki korkutuyorlar ya.
Şu şişeyi merak ettim. Şurada bir şişe vardı. Şu şişeyi alsak patlatamıyor muyuz ya? Yakmak istiyorum. Yakmak lazım. Tamam. Tamam. Şimdi yakabileceğim malzemeler var burada. Lootlamamız gereken malzemeler aynı anda da. Evet, bunlar yanarak aşağı düşüyorlardı.
Никаких средств защиты. Бедные рабочие.
Şimdi evet, burada bitiriyorum bölümü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Artık 11. bölümde görüşmek üzere diyorum. Yoksa 11, evet 11 oldu. Bayağı güzel bir bölüm oldu. Çok çok aksiyonlu bir bölüm oldu. Devamında biz neler bekliyor bilmiyorum ama daha heyecanlı olacağı kesin. Çünkü Jacob'ın köyüne gideceğiz. Ve oradaki adamlarla belki de birebir Trinity savaşçılarına karşı savaşabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu, seriyi beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve kanalımıza yeniyseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki arka videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.